Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Temmuz sonu gösterime girecek Oppenheimer filminin hikayesinden bahsedeceğiz. İlk nükleer bombanın babası olarak anılan Julius Robert Oppenheimer aslında kimdir onu anlatacağız. Oppenheimer yirmi iki Nisan bin dokuz yüz dört yılında New York'ta Yahudi kökenli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelir. Başarılı öğrencilik hayatından Harvard'a uzanan eğitimiyle Harvard Üniversitesi'ni üç yılda bitirmeyi başarır. Ardından İngiltere'ye Cambridge'e gider ve eğitimine teorik fizik konusunda devam eder. bin dokuz yüz yirmi yedide Almanya Göttingen Üniversitesi'nde sadece yirmi iki yaşındayken doktora derecesi alır. Eylül bin dokuz yüz yirmi yedide teorik fizik uzmanı olarak Harvard Üniversitesi'ne döner ve bin dokuz yüz yirmi sekizde Kaliforniya Üniversitesi'nde fizik dersleri vermeye başlar. Oppenheimer, teorik astronomi, nükleer fizik, kuantum alan teorisi, kuantum mekaniği gibi konularla ilgili çalışır, Albert Einstein ve dünyaca ünlü birçok bilim insanıyla çalışmalar yapar. bin dokuz yüz kırkta evlenir ve iki çocuğu olur. İkinci Dünya Savaşı başlamıştır ve Oppenheimer, Amerika'nın bir süredir çalışmalarını yaptığı nükleer silahları üretmek için oluşturulan araştırmalara dahil olur. Önce bombaları tasarlayan Los Alamos Laboratuvarı'nın yöneticisi ve sonrasında ilk nükleer silahları geliştiren gizli Manhattan Projesi'nin başkanlığını yapar. O, bilimin icatlarının olumsuz sonuçları olsa bile insanlığa hizmet ettiğine inanır. Atom enerjisinin de kullanılmasını destekler. Albert Einstein'ın uyarısı ve Hitler'in atom bombası yapmaya çalıştığı bilgilerinin de gelmesiyle çalışmalar hızlandırılır. Silahın kullanılmayacağı ve caydırıcı güç olarak elde tutulacağı düşünülür belki. bin dokuz yüz otuz dokuzda başlayan ve Birleşik Krallık ve Kanada'nın desteğiyle A B D tarafından yönetilen projede yüz otuz bin kişi istihdam edilir ve yaklaşık iki milyar dolara mal olur. Bu maliyetin yüzde onundan azı silahların geliştirilmesi ve üretilmesi için, kalan yüzde doksanından fazlası ise fabrikaların inşası ve fisil malzeme üretimi için kullanılır. Araştırmalar ve üretimi A B D, Birleşik Krallık ve Kanada'daki otuzdan fazla tesiste gerçekleştirilir. on altı Temmuz bin dokuz yüz kırk beşte ilk atom bombası testi New Mexico'daki Trinity tesislerinde başarıyla sonuçlanır. Oppenheimer'ın patlamayı gördüğü anda Hint destanı Bhagavad Gita'dan bahsederek "Şimdi de ben dünyaların yok edicisi oldum" sözü çok dikkat çeker. Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte yarattıkları nükleer silahlar ilk kez Hiroşima ve Nagasaki'de kullanılır. Japonya'ya bombaların atılmasına kadar geçen süreç ise şöyle gelişir. bin dokuz yüz kırk bir savaşın dönüm noktalarından biri olur. Japonya Pearl Harbor askeri üssüne bir saldırı düzenler. Amerika iki bin dört yüz kayıp verir ve bir gün sonra Amerika Japonya'ya savaş ilan eder. bin dokuz yüz kırk beşe kadar olan dört yılda ise Pasifik kanlı çatışmalara sahne olur.
Ve atom bombaları Japonya'nın teslim olmayı reddetmesiyle İkinci Dünya Savaşı'nın son aşamasında altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Little Boy, Küçük Çocuk ismiyle Hiroşima'ya ve dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Fat Man, Şişman Adam adıyla Nagasaki'ye atılır. Bu iki saldırı gerçekleştirilen ilk ve tek nükleer saldırıdır. Hiroşima'ya atılan atom bombası Little Boy yassı ve silindir biçiminde, Fat Man, Şişman Adam bombası ise dev bir yumurtaya benzer. Bombanın ardından A B D uçaklarından bu kez yüz binlerce kağıt parçası atılır. Kağıtlarda Japonca atom bombasının etkileri ve halkın bu etkileri azaltmak için neler yapabileceği yazılıdır. Hiroşima ve Nagasaki'nin yüzde yetmişini yok eden on üç bin ton T N T eşdeğeri kuvvetindeki nükleer bombalar merkezinde üç bin santigrat derecede sıcaklık oluşturur. Bombalar iki kilometre çapındaki alanlarda her yeri dümdüz eder. Çok sayıda kişi tıbbi destek alamadan ölür. Şehre yardım götürmeye gidenler de patlama sonrası oluşan radyoaktif yağmura maruz kalarak yaşamını yitirir. Bombaların atıldığı yerde doğal yaşam sona erer. bin dokuz yüz kırk beşin sonuna kadar Hiroşima'da atom bombası saldırısından dolayı yaklaşık yüz kırk bin kişi, Nagasaki'de ise seksen bin kişi ölür. Yüz binlerce kişi yaralanır ve bu sayı bombanın etkilerinin devamı ile Japonya tarafından beş yüz bin olarak açıklanır. Nükleer bir savaşın dolaylı etkileri, nükleer bir silahın yarattığı fiziksel etkilerden farklı olarak gelişen etkilerdir. Bombalar başta kanser olmak üzere şekil bozukluğu ve sakatlık gibi hastalıkların yanı sıra uzun süreli psikolojik çöküntülere neden olur. Saldırıyı izleyen yıllarda radyasyona bağlı hastalıklardan ölümler devam eder. Radyasyon üreme hücrelerini de etkilediği için bebekler genetik bozukluklarla dünyaya gelir ve ölüm yıllarca buraları terk etmez. Hatta bazı bilim insanları etkilerin buralarda halen devam ettiğinden bahseder. Hiroşima'ya atom bombası atan A B D, dünyada ilk kez atom bombası kullanan ülke olarak tarihte yerini alır. Nagasaki'den bir gün sonra Amerika Başkanı Truman atom bombasının kullanımına dair ilk açıklamayı yapar. Başkanın doğrudan izni olmadan hiçbir atom bombası kullanılmayacak. Ve bin dokuz yüz kırk beşten bu yana savaşlarda bir daha atom bombası kullanılmaz. Bazı yazılarda başkan dahil herkes için bir pişmanlık yaşandığı yazılsa da öngörüler gerçekleşmiştir aslında. Bombaların atılmasından altı gün sonra on beş Ağustos'ta savaşın Japon halkını mahvedeceğini belirten dönemin Japonya İmparatoru Hirohito, ülkesinin koşulsuz teslim olduğunu ilan eder ve İkinci Dünya Savaşı fiilen sona erer. Atom bombalarının atıldığı anda Hiroşima ve Nagasaki kentlerinde bulunup hayatta kalan nükleer gazilere Hibakusha adı verilir.
Ayrıca bambaşka bir ülke Kanada'da Manhattan Projesi kapsamında çalışan Deline Köy erkekleri, maden ocağında hiçbir önlem alınmadan ve radyoaktif bilgilendirme yapılmadan bin dokuz yüz kırk iki yılından bin dokuz yüz altmış yılına kadar çalıştırılan ve radyoaktif cevheri bez çuvallarla taşıttırılan Kızılderili kabilesi erkekleri nükleer savaşın ilk mağdurları olur aslında. Kanser sonucu ölümler baş gösterir. Köyün bütün yetişkin erkekleri ölür ve köyün adı Village of Widows, Dullar Köyü olarak anılmaya başlanır. Ve onlar aslında ne için çalıştıklarını ve çuvalların nelere mal olacağını hiç bilmediklerini söylerler. Savaştan sonra Oppenheimer, yeni oluşturulan A B D Atom Enerjisi Komisyonu'nun etkili Genel Danışma Komitesi'nin başkanı olur. Nükleer silahların yayılmasını önlemek, nükleer enerjinin uluslararası kontrolü ve Sovyetler Birliği ile nükleer silahlanma yarışında lobi yapma çalışmalarında bulunur. bin dokuz yüz kırk dokuzda hidrojen bombası yapması için teklif alır ve buna şiddetle karşı çıkar ve hidrojen bombasının yapılmaması için karşı söylemlerde bulunur. Nükleer bombaların insanlık tarihindeki etkileri ve etik sorunları nedeniyle Oppenheimer sonraki yıllarda tarihçi ve gazetecilerin ilgi odağında kalır. Soğuk Savaş döneminde komünizmle ilişkilendirildiği şüphesi nedeniyle güvenlik soruşturmasına tabi tutulur. bin dokuz yüz elli dört yılında Amerikan hükümeti tarafından güvenlik riski olarak tanımlanarak gizli belgelere erişimi yasaklanır. bin dokuz yüz altmış beş yılında gırtlak kanserine yakalanır. bin dokuz yüz altmış yedi yılında altmış iki yaşındayken hayatını kaybeder. Yakılır ve külleri denize dökülür. Gerçek hayat hikayesinden bahsettiğimiz ve yüz milyon dolar bütçeyle çekilen Oppenheimer filminin yönetmenliğini Christopher Nolan yapmış. Filmin başrolünde ise Cillian Murphy oynamış. Sonuçta savaşı bitirmek için caydırıcı güç olması niyetiyle belki atom bombasını icat eden projenin başında yer almış ve bu ölümcül silahla yüz binlerce insan hayatını kaybetmiştir. Belki kullanılmayacağını düşündüğü silah kullanılmıştı ve dünyada birçok ülkede bu silahı edinmek için harekete geçmişti bile. Kimine göre bilim için çalışan şanssız bir bilim insanı, kimine göre ise atom bombasının tasarlanmasında büyük payı olan bir cani ve sonuç olarak aslında tüm savaşlar ve silahlar insanlık dışıdır. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.